Adam çıkmış diyor, benim sakalıma efendim anarşist sakalı diyor. Ya ulan ne anarşist sakalı? Bu Muhammed Mustafa'nın sakalıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakalı neydi? Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kessel lihyeti. Hilye okumadın mı? Şemali Şerife okumadın mı? Hiçbir kitap okumadın mı? Sen hocayım geçiniyorsun ilahiyatta ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakalı efendim neydi? Sık idi. Ve uzun idi, bol idi, bir tutam idi. Kendisine buyuruyor. Veffirul liha. Sakallarınızı bol bırakın. Bu Buhari bütün kaynaklarda geçiyor. Ve hafifçe var. Bıyıkları kısa tutun, sakalı uzun bırakın ama kubza yani bir tutam olarak hesap edilecek. Sen peygamberinin sakalına anarşist sakalı dersen ne olur? Yani insanlardaki efendim ben senin suratına, başına, gözüne hakaret ediyor muyum? Diyorum ki senin şu görüşün yanlış. Sen de bir şey beğenmiyorsan onu söyle. Yok, sakal düşmanlığı, İslam nişanları düşmanlığı, çarşaf düşmanlığı, örtü düşmanlığı, misvak düşmanlığı. Hiç hazmedemezler. Hiç din nişanlarını hazmedemezler. Ama siz elhamdülillah öyle değilsiniz. Şimdi ne kadar hamd edin, ne kadar şükredin. Ya. Öyle hoca olacağına, profesör olacağına hiç efendim zır cahil ol daha iyi. Hiç olmazsa doğru Müslüman olursun. İtikadın düzgün olur. Deniz dalgalı. Fitneler kopmuş. Ortalık karışmış. Hadis-i şerifler böyle beyan ediyor. Ahir zamanda